Şimdi Emin Hocam, hakimlik cephesiyle ilgili sen çok yakından takip ediyorsun.
Evet.
Ne diyorsun? Nedir durumlar mülakat sürecinde? Sonuçların, mülakatın tamamlanması, sonuçların açıklanması ve ilgili beklentilerin, bütün bunları, teknik durumları, belirli durumları, belirsiz durumları özetlersen seviniriz.
Hocam, hocam şöyle bir şey oldu biliyorsunuz. Deprem 6 Şubat'ta olmuştu. O tarihe kadarki süreçte mülakatlar yapılmaya devam etti. 6 Şubat tarihi de dahil olmak üzere mülakatlar yapıldı. 7 Şubat'ta mülakatlarımıza ara verildi ve 3 Mart'a kadar ertelenmişti. Nihayet yarın mülakatlar tekrar başlıyor. Ve en son mülakatta 20 Nisan tarihinde tamamen bitecek hocam. Yani önümüzdeki süreçte bir aksilik olmazsa 20 Nisan tarihine kadar hakimlik alanında mülakatlar devam edecek. Hocam mülakatlar bittikten sonra da hani sonuçların hemen açıklanmasını bekliyor muyum? Açıkçası bu sene biraz hızlı olmasını bekliyorduk. En azından seçimlerden önce sonuçların açıklanacağı tahmininde bulunuyorduk. Yetişir mi yetişmez mi? Şu an çok tereddütlüyüm. Açıkçası yetiştirmeye çalışacaklarını gene düşünüyorum ama yetişmezse bile Haziran'a kadar da sürecin tamamlanacağını düşünüyorum açıkçası. Şu an Levent Hocam bu konudan nasıl bir fikir beyan eder bilmiyorum ama ilk etapta şu erteleme süreci olmasaydı seçimlerden önce her şeyin biteceğini söylüyorduk aslında.
Evet. Levent Hocam, 14 Mayıs seçim takvimi halen kesinleşmiş değil aslında. Şu anda aslında kesinleşmeye yönelik olarak güncel siyasi gelişmelerin ben 14 Mayıs'a yaklaştırdığını düşünüyorum ama ne dersin hocam? Hem bu seçim tarihi hem de bu sonuçların seçim tarihinin bizim işlerimize etkisi. Yani genel olarak hem de bu sonuçlara etkisi. Bununla ilgili en iyi yorum hocam senden alabileceğimizi düşünüyorum.
Yani Cengizhan, enteresan bir ülkede yaşıyoruz gerçekten. Yani içinde bulunduğumuz dramatik ortam zaman zaman yani ekranlarda takip ettiğimiz siyasi dehlizden kaynaklı olarak böyle artık trajedi diye başladığımız komediye dönen hadiseleri de beraberine getiriyor. Üzülüyorum. Bu milletin bir ferdi olarak üzülüyorum. Bir taraftan hepimiz işimizi düzgün yapmalıyız diye sabahtan akşama kadar hakikaten çaba sarf ediyoruz ama diğer tarafta istiklal ile istikbal arasında kalmış bir zihin dünyası görüyorum bazı siyasetçilerde. 14 Mayıs tarihi benim de beklentilerimi karşılıyor açıkçası. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız ısrarla 14 Mayıs'ta seçimin olacağını söyledi. Yüksek Seçim Kurulu sahaya indi, çalışmalarını yaptı ve bitirmek üzere ve döndüklerinde şöyle bir karar alacaklar diye düşünüyorum. O bölgede yaşayanlar O bölgedeki mümkün olduğunca düzgün şekilde hali hazırda kullanılabilen, tasarruf edilebilen yerlerde kurulacak sandıklarda ilgili illere, kayıtlı oldukları illere ilişkin oylarını verecekler. Fakat asıl soru şu olacak. Oradan tahminen 3 milyona yakın kişinin batı illerine doğru göç ettiğini, bu en iyimser rakamı söylüyorum bu arada, ve bu kişilerin kullanacakları oyların oy kullandıkları yerde mi yoksa ikametlerinin bulunduğu yerde mi sayılacağı hususuyla ilgili çok ağır bir soru işareti var. Bakın bu soru işareti şu anlama geliyor. Hatay ilinin 9 tane milletvekili ya da Antep'in, Şanlıurfa'nın, Diyarbakır'ın onun üzerinde milletvekili var. Ama eğer göç eden nüfus Kahramanmaraş'tan, Malatya'dan çıkan nüfus üzerinden yeniden milletvekili dağılımı yapılacaksa da çok ciddi yarı yarıya düşecektir diye düşünüyorum. Fakat Yüksek Seçim Kurulu geçen hafta yaptığı açıklamalarla beraber o illerin nüfus haritaları üzerinden seçimle alakalı süreci yöneteceğini belirtti. Bu durumda beraberinde şu soruyu doğurdu. Ankara'da oy kullanan Hataylı'nın oyu Ankara'da mı sayılacak, Hatay'da mı sayılacak? Şimdi bu hepimiz için bir tereddüt hali. Fakat bu durumla ilgili eğer matematiksel soruna çözüm üretmeyi başarırlarsa 14 Mayıs'ta sandığa gidilir. Bu durumda Emin hocamızın söylediği temel konu. Yani Nisan'ın kaçında tamamlanıyordu? 18 Nisan mıydı?
20 Nisan'da tamamı bitecek hocam.
20 Nisan. 20 Nisan'da tamamlandıktan sonra 10 gün içerisinde 40 gün boyunca, hatta önünde de alalım beraber, aşağı yukarı 80-90 gün boyunca yaptıkları mülakatları değerlendirme yapabilecek. Ardından da kimlerin bu işe layık olduğunu söyleyebilecek bir sinir harbine ve ruh haline komisyonun sahip olmasının çok kolay olmadığını düşünüyorum. Bunu rasyonel olarak söylüyorum. Fakat yine de hissiyatım seçimlerden önce neticenin açıklanmasının çok da sürpriz olmayacağını söylüyor.
Evet.
Çünkü seçimlerden sonra bakanlıklardaki olası değişmeler, genel müdürlük pozisyonlarındaki olası değişmeler ve olası farklılaşmaların yepyeni bir süreci beraberine getireceği gerçeğini hareketle bu bir usuldür. Hani başladığınız hususu bitirmekle de mükellefsiniz diye düşünüyorum. Fakat iki senaryo var.
Evet.
Bir tarafta 14 Mayıs'a kadar biz bu işi bitirelim, birinci turda Cumhurbaşkanı seçilebilir senaryosu var.
Diğer tarafta ise seçim süreciyle ilgili ben çok kısaca anlatayım hadisenin olası senaryoyu. Eğer 14 Mayıs'ta siyasi iktidar makamlarını korumaya devam ederse o zaman yeni bakan atamaları gündeme gelecektir. Adalet Bakanı'nın kim olacağı, İçişleri Bakanı'nın kim olacağı, Hazine Maliye Bakanı'nın kim olacağına dair belirsizlikler bitinceye kadar Sayın Bakanlarımız görevlerinin başında kalmaya devam edecekleri için bu nereden baksanız 15-20 gün. Seçim ikinci tura kalırsa ise 14 Mayıs'tan itibaren nereden baksanız bir aylık bir süreyi ihtiva ediyor. O bakımdan 14 Mayıs'ta açıklanmazsa yeni gelen bakan bunu açıklar tezi doğru bir tez değil. Bu manada endişeye kapılmasın dostlarımız. İdare süreklilik ilkesi esastır. 14 Mayıs'tan önce ben hala bekliyorum ama sarkarsa da çok değişen bir şey olmadan Mayıs ayının içerisinde muhakkak açıklanacak kanaatim. Yani Mayıs.
Evet.
Hocam geçmişte hiç hatırlıyor musunuz böyle 20-25 günde sonucu açıkladıklarını? Yani benim çok hatırımda yok ama siz belki hatırlıyorsunuz diye sordum.
Ya şöyle, çok acayip işlerin olduğu bir dönem ben size söyleyeyim.
Rekor kırılır mı yani?
Profesör Doktor Aysel Çelikel 99-2002 sonrasındaki dönemde geçici olarak Adalet Bakanlığı koltuğuna oturmuştu. O zaman Adalet İçişleri ve Ulaştırma Bakanlığı istifa ediyordu. Ve kendi bakanlığı döneminde 16 ya da 17 gün içerisinde mülakat sonuçları açıklanmıştı. O dönemde yapılan mülakat ve neticesiyle ilgili de çok ağır siyasi eleştiriler gelmişti. Bakın onu da söyleyeyim. Yani olabilir mi? Olabilir. Ama sanki böyle yangından mal mı kaçırıyorsunuz diye uzun yıllar boyunca Adalet Bakanlığı bünyesinde bu hadise konuşuldu. Şimdi üzerinden 20 yıl geçti. 20 yıl geçtikten sonra biz millet olarak, ulus olarak dersler almayı başarabiliyor muyuz? İnşallah. Benim temennim acele etmeden ülkemize, milletimize ve adalet sistemine en yoğun katkıyı bulacak, verecek insanların, dostlarımızın o makamlara oturmasıdır. 14 Mayıs'ın seçim haricinde bir anlamı olmaması ve halihazırda idarenin sürekli ilkesinin zarar görmemesi benim temel temennim. Evet, ben de Mayıs ayında açıklanır deyip belki de yuvarlak, çok az yaptığım bir şey ama yuvarlak bir cevap verip kaçabilirim açıkçası.
Evet. Bu mazeretler konusuyla ilgili bir soru gelmiş.
Yani.
Emin Hocam, bu konu mazeretlerde 20 Nisan'a kadar bitecek miydi öyle bir?
Hı hı. Hocam en sonki yapılan o ilanda mazeretler de dahil 20 Nisan'a kadar biteceğini söylüyorlardı. Ama hani ekstra uzun bir mazerettir onu bilemem. Yani bazıları hocam nasıl söyleyeyim, göçük altında kalmış olabilir, ailesi birinci derecede kalmış olabilir, işte yerleşim yeri sorunu olabilir. Bu gibi durumlarda olabildiğince en son atmaya çalıştılar. Bakanlığın yapmış olduğu ilanda en son 20 Nisan tarihi gözüküyordu. Bunu öyle söyledim. 20 Nisan'da biteceği öngörüsündeyiz. Eğer aksi bir durum olmazsa.
20 Nisan'dan 14 Mayıs'a hakikaten çok, yani 25 gün değil mi? Bir süre var.
Az bir süre var.
Ben de yani tam şunu soracaktım. Levent Hoca çok iyi açıkladı. Seçime kadar açıklanmak zorundalar mı diye bir şey soracaktım ama artık bu soruyu sormak istemiyorum. Çünkü Levent Hoca çok iyi bir açıklama yaptı oraya. Sanki öyle olacak gibi duruyor diyerek yani bu beklentiyi diyelim belirtelim ama bir yandan belki çalışmaya başlamıştır sonuçlandırmaya yönelik. Yani bu tabii son girenler etkilemeyecektir şüphesiz ama yani belki de bilmiyorum listeler oluşmaya başlamıştır. Böyle bir yorumla bu işin ne kadar hızlı olabileceğini görebiliriz diye ben söyleyerek.
Cengiz Hocam, şöyle bir gerçeklik var. Geçen sene mülakat sonuçları son mülakata giren dostumuzun ardından ne kadar süre sonra açıklandı? Uzun bir süre değil mi?
Evet.
Evet.
Bir önceki seneyi düşünelim. Bir önceki seneyi düşünelim.
O da.
Çok uzun bir süreydi. Şimdi şu soruyu sormasın bizi izleyenler, sınava girenler, beklentisi olanlar. Bir tarafta 5 ay sonra açıkladınız. Diğer tarafta daha az kişi almanıza rağmen 4 ay sonra açıkladınız. Şimdi nasıl oluyor da 25 gün içerisinde açıklayabiliyorsunuz sorusunun canımızı sıkacak ve ürktüğüm cevapları olmaması adına acele edilmemesini temenni ediyorum. Hem de bir akademisyen olarak öneriyorum. Aksi takdirde bu soru sorulur. Yani kardeşim, siz bu kadar kişiyi 25 gün içerisinde açıkladıysanız bundan sonra benim beklentim her sınavın en fazla 25 gün içinde açıklanması doğrultusunda olacaktır ki şu soru işareti doğmasın. Önümüzdeki sene yapılacak alım eğer 3 ay sarkarsa mülakat sonuçlarının açıklanması öğrenciler der. Tabii dile getiremezler, ayrı mesele ama ya hocam geçen sene 25 günde açıkladınız. Niye şimdi 90 gün oldu? Niye 200 gün oldu? Demesinler diye ben sabırlı olunmasını, sükunet içerisinde olunmasını tavsiye ediyorum. Samimi söylüyorum. İnşallah böyle olur.
Kesinlikle.
Bir arkadaşımız en kısa sürede açıklanan sonuç kaç günde oldu geçmişte demiş ama arkadaşlar şimdi bunları hakikaten bu yayın esnasında söylememiz çok zor ama bence güzel bir paylaşım konusu. Ben o yüzden not aldım bunu. Yarın bunu araştıralım ve paylaşmaya çalışalım sizlerle.